Sevgili seyirciler, lüks konut yapan inşaat firmaları zor günler geçirirken İstanbul'da yapılan bir proje yok satıyor. Mega kentin en gözde yerlerinden birinde yapılan ve 1+0 dairelerin bile en az 270 bin liraya pazara çıktığı evlerden daha ilk gün 500 konut satıldı.
Bir yanda tüm dünyayı saran ekonomik kriz, diğer yanda milyar dolarlık bir proje. Milyon liraları bulan daireler ve onları almak için kuyruğa giren müşteriler. İstanbul Maslak'ta dev bir arazi üzerine yapılan ve yaklaşık 5000 lüks konutun satışa çıkarıldığı projenin lansman öncesi satışı yalnızca özel müşterilere haber verildi. Buna rağmen satış ofisinde ilk gün izdiham çıktı, 500 ev birden satıldı. Lüks tüketim gerçekten kriz dinlemiyor. İşte bu projede yaklaşık 5000 daire var. En ucuz dairede 1+0, yani yalnızca bir odadan oluşuyor ve 270 bin lira. Dün satışa çıktı ve tam 500 adet irili ufaklı daire satıldı. 600 milyon lira bir günde gelir elde edildi.
İlk gün 500 dairemiz satıldı. Yaklaşık 600 milyon TL civarında bir ciro yaklaşık gerçekleşmiştir.
Bir günde Dev maketin başı bir an olsun boşalmadı. Üstelik müşterilerin çoğu bakıcı değil, alıcıydı. 350 bin liraya şimdi bir daire aldınız Maslak'ın ortasından.
Evet.
Bu anahtar teslim olduğunda ne kadar olur bu fiyat?
500'e yaklaşır. 3 tane almak amaçlı geldim, alabilirsem. Aslında şu ortadaki dedim ama o satışa çıkmamış. Şu an için şu iki tane kısa blokta alabilirsem 1 artı 1'leri üçünü de orada düşünüyorum.
Mersin'de zaten yeteri kadar büyük evimiz var. İşimiz, her şeyimiz orada. 1+1 bize yeter diye düşünüyorum.
Mersin'den İstanbul'da ev alacak.
Evet, çocuklarıma da aldım buradan çünkü onlar burada yaşıyor.
Hangi blokta seçtiniz efendim?
Biz <laughs> şu.
Şu büyük blokta.
Evet.
Kaçıncı kat gibi?
26.
26, yani ilk bölümün üstü, orta bölümde.
Üstünde. Evet.
700 bin lira gibi bir fiyat değil mi?
757 bin lira.
En pahalı evler 4+1 loft daireler ve fiyatları şimdilik yaklaşık 1 milyon 200 bin lira. Üstelik bu fiyatlar önümüzdeki günlerde artacak.
Çok yoğun talep gördü. Bu nedenle bazı alternatiflerimiz azaldı. Planda olmamasına karşın ikinci etapımızı bugün tekrar satışa çıkardık.
Tüm dünyayı ve Türkiye'yi etkileyen krize rağmen inşaat firması bir ay içinde evlerin yarısından fazlasını satmayı planlıyor.
Bir ay içerisinde 3000 daire satacağım ki projenin tamamını satacağız gibi gözüküyor.
Aslında bu tür projeler ve bu projelere gösterilen yoğun ilgi tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de krizin varlıklı kesimi teğet geçtiğini gösteriyor.